Değerli yurttaşlarım, evet ekonomide büyük zorluklar içindeyiz. Ancak çözüm var. Vatan Partisi'nin içinde yer alacağı üreticilerin milli hükümeti herkese altın bilezik dağıtacak. Altın bilezik iş sahibi olmaktır. Ülkemizde işsiz kalmayacak, okullarımız işsiz yetiştirmeyecek. Gençliğimiz, her vatandaşımız evine ekmek götürecek. Herkes üretime katılacak. Böylece hem vatandaş geçim derdinden kurtulacak hem de ülke zenginleşecek. Herkese iş vermek yatırımla olur. Kimileri gidip Avrupa ve Amerika bankalarından para dileniyor. Geçti o devir. Ama merak etmeyin, kaynak var. Türkiye'de kazandıkları toplam 500 milyar doları kaçırıp Avrupa ve Amerika bankalarına yatıranlar var. Hepsi kayıtlı. İşte size Türkiye ekonomisini kanatlandıracak büyük kaynak. 500 milyar doları devlet otoritesiyle Türkiye'ye getirteceğiz. Kimsenin servetine el koymuyoruz. Ancak Türkiye'de üretilen o servet Türkiye'ye gelecek ve yatırıma yönlendirilecek. Bu sayede depremden yıkılan kentlerimizi yeniden inşa edeceğiz. Fabrikalar açılacak. Anadolu ve Trakya tarımına su sağlanacak. Çiftçiye, esnafa ve sanayiciye faizsiz kredi verilecek.